Sağ olun, buyurun beyefendi.
Numara 2 112 merkez.
Yanındaki birisi arasın bizi. Beyefendi, yanındaki birisi arasın.
Bir solunum sıkıntısına girdi annemler. Evde oksijen desteği verebilir misiniz? Hani istemiyorum dedi.
Anlaşıldı merkez.
Aktarayım sağlık birimine, size bilgi versinler. Bizi hangi ilçede arıyorsunuz?
Herhangi bir ihbar gelmedi. Trafik kazası, yaralı var mı?
Sağlık birimine görüşeceğim. Telefonunuzu kapatmayın hanımefendi. Ben teşekkür
Şu ana kadar çok şükür bir yoğunluğumuz yok. Ama gecenin ilerleyen saatlerinde belki eğlence merkezlerinden vatandaşlarımızın bulundukları mekanda şikayetçi oldukları konular olursa 112'yi arayabiliyorlar. Genelde de zaten alkollü şahıs, gürültü ihbarı, yaralama, bu tarz çağrılar alıyoruz. Ama şu an için herhangi bir yoğunluğumuz bulunmamakta.
Şahısın adresi almaya çalışıyoruz. Aldığı koşu yoluyla ev adresi farklı. Arda Pharmacy? What?
Bu şekilde 118 kişi olarak şu an için hizmet vermekteyiz. Ama olağanüstü bir durum olursa icapçı personelimiz de hazır. 80 kişi hazırda beklemekte.
Sincan değil mi? Tamam. Hangi mahallesi? Acil Çağrı Merkezi. Tamam. Tamam. Nereye gittiğini? Hangi sokak peki? Tamam. Bina numarası var mı?
Oğuz Apartmanı.
Dörde kaç peki?
Hafta içi normal günler dediğimiz hafta içinde 17.000 ile 20.000 arasında değişmekte çağrılarımız. Hafta sonu bu 25.000'e kadar çıkabilmekte çağrı sayımız günlük.
Alo. Beyefendi, beni duyuyor musunuz?
Acil çağrı merkezi.
Ankara için hizmet veriyoruz. Ayrıca Ankara 112 Acil Çağrı Merkezimiz 4 yabancı dilde tüm Türkiye'ye İngilizce, Arapça, Almanca ve Rusça olarak ve engelsiz 112 işaret dili vatandaşlarımıza tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz.
Bir AVM karşısı.
Kaç gelirken Göksu Parkı önü.
Ona ihbarı alındı Yunus.
Hatta kalın. Emniyete sağlığa aktarıyorum.
Ben tabii ki yeni yılın ülkemize, milletimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum.